Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu yapısı ders olduk ama burada bir dergimiz var. Derkten 1, 2, bak bu derkler 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bunlar karakter seçmemizi sağlayacak. Şimdi yorum atmayı unutmayın. Bir de abone olmayı unutmayın. Hadi. İnşallah ya altı ya da bir tıkar. Yok, gold gold. Gold tıksın. Gold küçüktü soyadı. Dur tıktı. Kesinlikle. Şimdi oyuna giriyoruz. Burada. Seni kasalım. Evet. Yeni etkinliği atalım. Şimdi gaz tıkmıştı. Ha 4. 4'ün bul. Ve bu seçtiğimiz karakterlerle de büyük oyun oynayacağız. Öyle yani. Öyle. Büyük. Olmadı. Bulla koşuyoruz. Hangi tam en iyisini çıkartmama inanıyorsanız bana yorumlara şey yazın. 2 şey tıkar ya da tıkmaz yazın. Hadi öldürelim şu adamı. Şimdi bu ya neden saklanıyorsun ki? Adam iyi. Büyük oyunu kaybedebiliriz. Jesse. Ya saldırsana. Bizim Leon'umuz Leon var. Ama sevdiğimiz karakterler var ya, onlardan yine takımda bir yüzde aslayabiliyoruz. Suyda pusuyor. Pusuyor, pusuyor, pusuyor. Pusuyor. Gol, gol, gol. Hadi. Tamam.
Benden en iyisi bak bak yıkmasın diye şey koymuş. Bak o adam ölümsüz ölümsüz. Hep böyle ya. Hayır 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 hayır. Ay. Beş tıkmasın da. Hayır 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 hayır. Leon saldırdı. Leon. Tamam. Leon saldırmaya devam ediyordu. Bi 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 Leon'u bile öldürdü. Baba Ege. Yandık. Tamam yandık. 18 puan aldık. Şimdi Dark'a geri dönelim. Arkadaşlar. Dark'ımıza geri döndük. İnşallah 6 ya da 5 tıka ya da 1. Seli de tıkması istiyorum. Hadi ne tıktı? 3 tıkması imkansız. Seli mi? Ha Seli. Seli ile oynayacağız. Sonra şu Seli'yi bir alalım. Büyük oyuna girelim. Kaydımız bitse başka oyunumuz gider. Tamam Seli ile oynuyorum şimdi. Seli'nin maaşını belki iyi değilmiş ya. Kimdi? Bu kay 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 kay. Vuruyorum. Bana daha hiç sıkamadı. Hiç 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 hiç. Hadi çok güzel başlamış. Hadi. Hadi hadi. Suda. Hadi. Hadi kay. Kayla arkadan saldıracağım. Hadi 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 hadi. Lan kaçma kaçma zaten öldüreceksin. Yıktı. Bam gel koyar oraya. Kesin öldük öldük öldük. Niye öyle yapıyorsunuz ki? Öldük zaten. Ultia'yı kullanmam lazım. Uy, uy. Ultia.
Kendini koydu. Oy, az kalsın özel gücü kullanıyordum bu şeyi. Tamam, öldürmesi pek zor değildi.
Mustafa sen geldin, Davut nerede?
Ha?
Davut nerede?
Davut gelmiyor.
Tipsiz.
Şimdi bir vurmuşum ki. Oy. Dostum ya ya ne ölmezsen ya ya. Zaten yandık, yandık, yandık. Yandık. Bak. Bir kere bile yenemedik ya. 39 jeton. Gayet artık sahipsin. Ay tıkmadı. Oranımız kaç, ona baktım. Ay bağlan demedim. Koltuğu yapabileyim. Ay mega kutu orada değildi. Mega kutudan oranımız es. Güç puanı. Süper enteresan. Tamam. Efsanevi tıkması pek kasmış ya. Tamam, dargımıza geri dönelim. Ha, geri gelelim. Hadi. Oldu, oldu. Bir tıkmayacak ikinci savaşta. O yüzden Nita birincisi Leon. Bir üstü aslıyor. Yani öyle tıktı. Nita da tıkar. Oy. Lan ben ona basmadım, basmadım. Bana basketti. Nita. Seçtik. Nita ile bu solaysam yandık gittik kül olduk. Ha? Tamam. Orada da tıktım ben. Ben batırayım. Barbie, Deli, Blok, bir de fırın var. Karşıdaki ah. Sili, sili, sili.
Dolu dolu ya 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 la la ya la ya ya kızgın düşlerini sevdi dolu ben. İlk ölenlerden oldum. İta. Sudan tık tak sudan bu yok, ne yapıyorum bu yok. Hadi. Tamam. Yandan tıktım. Ay.
Genel konuşurum, üzerine alınma.
Ben neredeyim ya? İnternet yok. Ayımı suya bir yere attım. Al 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 al. Ay, Frank. Tamam, öldürdük. Kazandık. 22. Tamam. Şimdi dakika geri dönelim. Öbür devamı gelmesi için bu videoya 500 like atın. Ya git ya. Ya 3 ya 2 3. Çünkü saat bozuldu. Yavaş defiydim. Bakın ne çıktı.
Kurban olurum kurban.
Aha. Bak video çekiyorum.
Ya bunu oynama.
Dark videosu. Dark videosu. 4.
Ya bunu oynama.
Dördüncüsü neydi? Dördüncü karakter.
Burası ters oyna.
Tamam.
Savaş yap.
Tamam Jesse. Evet.
Davut. Annen diyor ki elini yıkasın gel. Hadi gel. Elini yıkayacağım, kolana dökeceğim. Annen dövecek seni ha. Bak annen diyeceğim gelmiyor. Hadi gel gel. Gel çeşmeye açayım.
Der. İki tane tane mark.
Kollarını kaldır. Hadi hadi hadi. Davut Davut orada vurdu. Doktor orada vurdu.
Pas.
Allah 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 Allah, daha olmadı. İlk ölenler olsun. İlk ölenler. İlk. Ben üçüncü ölenlerden, dördüncü ölenler. Hadi bebeğim, attım ama seni ben öldürdüm. İnternet. Bu Poco ne için giymiş? Hey Poco Poco Poco. Öbür videoda size pat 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 pat. Biraz tane gitti. Ama yenemeyeceğiz gibi görünüyor. Biraz öyle yenemeyeceğiz gibi görünüyor. İnşallah yeneyiz. İnternetimiz yok ya. Ay suyda mı ya? Gitti gitti. Gül oldum, gül oldum. Kim yedi, kim oldu? Hadi. Suda, suda, suda.
Pijaması da kirli.
Etti yendi.
Davuto, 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 Davuto.
Tap tap tap.
Annem dedi üsttekini çıkart dedi.
Hadi.
Hoppala dur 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 dur. Kafan acımasın, kafan acımasın. Bu ne ya? Bu niye çıkmıyor? Hey, acıdı kafan aşkım. Pijamanı da çıkart. Pijamanı da çıkart hadi aşkım.
Dur.
Hadi. Hadi bakalım ben sana getireceğim, yeni pijama getireceğim. Kaldır. Çok kirlenmiş ama aşkım.
Ne biçim bir çocuk ya, böyle tatlı bal küpü.
Ay ay birlikine bak, birlikine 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 birliko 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 birliko.
Dynamite çok iyi ya.
Birliko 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 birliko.
Hadi. Desilik. Ya yenemedik ya. Yenemedik. Yenemedik.
14.
Yenemedik ki.
14 canı var, sen ne diyorsun ya? 13.
Ben bir daha açmayı bilmiyorum. Nasıl açacağım?
Hadi.
Açamıyorum.
13. Hadi. Hadi.
Çıkartıp giydireceğim şimdi.
Hadi.
6.
5. 5 sen 4.
Ama ha yenemem ki.
3.
Yenemem.
2 1.
Çünkü 200'ü gitti. Dynamite.
3 kazandık.
Hayır kazanamadık. 200 saniyeyi geçse kazanamıyoruz. 16. Şimdi Dayka dönelim, hangi karakter?
Davuto, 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 Davuto.
Dayka dönelim.
Atletin de mi kirlenmiş senin arkadaş, yok.
Şimdi hangi karakter tıktak?
Ver şunu. Kalk, kalk.
Ne bilmiyorsun?
Dur.
Gel buraya Davut. Aşkım. Küserim ama. Küserim.
Beş tıktı. O yüzden aldım.
Giy şunu. Gel buraya gel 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 gel.
Aldı.
Hadi aşkım. Çorap da getireceğim şimdi sana.
Aldı.
Buraya.
Aldı tıktı. Dünkü besini az önce almış.
Makasla kes.
Davut sen bizim eve gelecek mi? Seni götürecek bizim eve. Mustafa'nın yanına geleceksin.
İyi. Tıkız.
Hı? Gel buraya gel. O Mustafa sorsana bir Davut'a bize gelecek misin diye. Mutlucan.
Hı.
Davut'a bir sor. Bizim eve gelecek mi?
Davut bizim eve gel. Ya bu ne ya?
Gel gel.
Çeşit mi oğlum? Çumis?
Ne?
Tamam.
Şey bir örümcek adam.
Giyelim.
Örümcek adam ama yeşil yeşil.
Bayan Stars. Video çekiyorum.
Makasla kes.
Tamam hadi süperler gel. Az önce yanlışlıkla söyleyeyim istiyor.
Bir dakika bekle anneciğim. Davut'un şimdi öpeceğim gelecek.
Neyse videoyu burada durduruyorum.
Buyurun.
Evet arkadaşlar.
Bak. El Primo söz. El Primo.
Ya sus.
El Primo.
Ya dur. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu yok. Bu yok geldi. Öfke. Evet. Az önce yanlışlıkla oyunu başlattım karakteri hissedemeyerek. Bu yok. Dayısıya. Yanımızda Dynamike, bir de bu yok, bir de Desi var. Ben de bu yokum. Şurada. Kesinlikle şurada. Saklanıyor. Saklanıyor. Ben dedim. Ya direkt mi ölüyor ama ilk ölenlerden değilim. Karnım da tıktı. Tamam neyse.
Mustafa.
Birisi beni izliyor şu anda. Bak orada göz işareti tıktı. Yok Esla'ya attım. 51 saniyede 67 tanına düşürdü. Hadi.
63 can.
Boko ya Boko. Boko'lar Yiğit oynayamıyor Yiğit. Az kalsın ölüyordum. Yakından kendime ölüyor.
Tamam. Aha, bir sayı daha tıksın. Oynayalım, oradan sonra videoyu bitireyim, değil mi?
Sonra örümcek adam, yeşil örümcek adam vardı ya, yeşil.
Evet.
Onu oyna.
Tamam ya.
Bu ama videonu bitince. 40, oha, 100 tane de 49, 39 tane düşürdük o sürede. 36, 35. 31, 31.
Geçiyoruz.
Kesin yendik adamı.
Yenemeyiz. Yandık. Yandık, yandık. Öldük.
Hayır, böyle bir şey olabilir mi, değil mi?
Evet.
Biraz daha sen de 19 10 saate şimdi bitirmiştik şimdi.
Evet. Tane 19.
1, 4, 9, 0.
Boy. Tamam.
Biz kazanacağız.
Ya yine de yenildik zaten. Ya kafanı tek.
Mustafa şimdi Primus.
Abi mayıs edemem istediğim karakteri. Çünkü niye biliyor musun? Çünkü Dark.
Soğuk.
Ama Dark.
Ama hani yeşil örümcek adam oynayacaktık?
Tamam oynayacağız, bekle. Bir tane daha döndüreyim. Bir tane daha. Bu son. Kalktıktı. Bir.
Neden?
Bir tıktı, iki tıktı, üç tıktı.
Hani PUBG oynayacağız?
Üç. Üçüncü karakter hangisi? Arkadaşlar yanıma Yusuf geldi. Üçüncü karakter hangisi? Gold. Gold. Tamam, öfke. Şimdi Yusuf Dark.
Sonra bunlara Burası terste bunlara vermiyorsun.
Yusuf Dark yaptın.
Sus, tamam sus.
Yusuf.
Burası terste El Primo'su var.
Ya sus.
Yusuf El Primo'su var bunun ha. El Primo.
Suyda, suyda.
O bizden.
Hayır, o bizden değil, o kötü adamın.
Oha dev adam lan.
Evet.
Çünkü öfkedeyiz. Büyük oyun. Lan.
İki, bak süre 200 lirayı çıkarsa kaybedeyiz.
Mustafa bir kere tık öyle yapmana gerek yok. Bir kere tıklasan ateş ediyor zaten.
Tamam. Hadi. Suda, suda. O kadar benzinim yetiştirmiyor. Daya. Oynattan belli. Yanımızda Daya var. Daya. Gizemli savaşçılardan biri.
Yusuf video çekiyorsa.
Ama video çektim. Niye video çek?
Oy öldük.
Mavi
Hadi.
Kazandık.
Oo, Utku öldü. Utku düştü.
Sen hiç dev adam oldun mu?
Hayır.
Dev adam olabiliyor muyuz biz?
Hadi.
Sen dev adam olabilir misin?
Bunu kullansana.
Hepimiz.
Tamam. Görüşürüz. Herkese bay bay.